Selamlar. Bugün oldukça dinamik ve küresel ekonominin can damarlarından biri olan bir konuyu ele alıyoruz. Küresel hava kargo trendleri ve geleceğin lojistik teknolojileri.
Evet, selamlar.
Günümüz dünyasında ürünlerin hızla bir yerden bir yere ulaşması ne kadar kritik, değil mi? İşte tam da bu noktada hava kargo devreye giriyor.
Kesinlikle. Hava kargo sadece hızıyla değil, aynı zamanda taşıdığı değer ve küresel tedarik zincirlerindeki hani kritik rolüyle de öne çıkıyor. Bu alandaki güncel eğilimleri ve gelecekte bizi neler beklediğini anlamak hem iş dünyası hem de aslında günlük hayatımız için önemli ipuçları barındırıyor.
Evet, evet.
Özellikle lojistik teknolojilerindeki yenilikler bu alanı sürekli dönüştürüyor.
Peki bu dönüşümde öne çıkan başlıklar neler? Gelin bu konuya daha yakından bakalım. Yani şu anki genel eğilimler ve gelecekte lojistiği şekillendirecek teknolojiler üzerine odaklanacağız sanırım, değil mi?
Aynen öyle. İsterseniz trendlerle başlayalım.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Şu anki genel eğilimlere baktığımızda özellikle e-ticaretin patlamasıyla hava kargoya olan talebin nasıl değiştiğini görüyoruz.
Hı hı.
Eskiden belki daha çok iş dünyasına yönelikken şimdi hepimizin yaptığı online alışverişler de bu denklemin büyük bir parçası haline geldi. Bu durum hız ve teslimat beklentilerini nasıl etkiliyor?
Çok önemli bir nokta bu. E-ticaret, özellikle sınırlar ötesi alışveriş, hava kargoyu son kullanıcıya çok daha fazla yaklaştırdı.
Evet.
Bu da teslimat sürelerinin kısalması ve takip sistemlerinin daha şeffaf olması yönünde büyük bir baskı yarattı. Artık sadece A noktasından B noktasına taşıma değil, aynı zamanda kapıya kadar olan tüm süreci optimize etme ihtiyacı doğdu.
Anlıyorum.
Ayrıca ilginç bir bilgi, hacim olarak küresel ticaretin belki %1'inden azını taşısa da değer olarak %35'ini aşan bir paya sahip hava kargo.
O %35 mi? Bu çok yüksek.
Evet, bu da ekonomik ağırlığını gösteriyor. Ve tabii hassasiyet ve güvenlik beklentilerini de artırıyor. İlaçlar, değerli elektronikler gibi.
Doğru, doğru. Bu yüksek değer ve hız ihtiyacı geleceğin teknolojileri dediğimizde bizi nereye götürüyor? Hani hep konuşulan otomasyon, yapay zeka, dronlar gibi kavramlar var. Bunlar hava kargoyu nasıl şekillendirecek? Sadece havalı terimler mi bunlar yoksa somut etkilerini görmeye başladık mı?
Yok yok, somut etkiler görmeye başladık bile. Örneğin yapay zeka. Sadece rota optimizasyonu yapmakla kalmıyor, uçakların bakım ihtiyaçlarını arıza oluşmadan tahmin edebiliyor. Bu da gecikmelerin önüne geçiyor. Çok kritik.
Hı hı.
Veya kargo terminallerindeki robotik otomasyon sistemleri.
Yükleme boşaltma süreçlerini inanılmaz hızlandırıyor ve insan hatasını azaltıyor.
Evet, bu verimlilik açısından müthiş olmalı.
Kesinlikle. Drone taşımacılığı ise şu an daha çok son mil teslimatlarında veya ulaşılması zor bölgelerde test ediliyor diyelim.
Anladım. Yani daha niş alanlarda şimdilik.
Aynen. Yaygınlaşması için regülasyon engelleri var tabii ama potansiyeli büyük.
Peki ya sürdürülebilirlik? Havacılık sektörü genellikle karbon ayak izi konusunda eleştiriliyor. Hava kargo bu konuda ne gibi adımlar atıyor? Teknolojinin burada da bir rolü var mı? Bu hani önemli bir gerilim noktası gibi duruyor.
Kesinlikle var. Sürdürülebilirlik artık bir lüks değil, zorunluluk. Sektör, sürdürülebilir havacılık yakıtları yani SAF dediğimiz yakıtlara yöneliyor.
SAF, evet.
Bunlar atık yağlardan veya biyokütleden üretiliyor ve geleneksel jet yakıtına göre karbon emisyonlarını %80'e kadar azaltabiliyor. Bu çok ciddi bir oran.
%80. Müthiş.
Ayrıca daha hafif kompozit malzemelerle üretilmiş uçaklar var. Optimize edilmiş uçuş rotaları kullanılıyor. Havalimanlarındaki yer hizmetleri ekipmanları elektrikliye dönüyor. Veri analitiği sayesinde uçuşlar daha verimli planlanıyor. Bu da hem maliyeti hem de çevresel etkiyi düşürüyor. Yani teknoloji aslında yeşil dönüşümün de anahtarı konumunda.
Bu teknolojik sıçramalar ve sürdürülebilirlik çabaları harika görünüyor gerçekten ama beraberinde yeni zorluklar getirmiyor mu? Mesela otomasyonun istihdama etkisi ne olacak? Veri güvenliği, artan entegrasyonun getireceği karmaşıklık gibi konular da var.
Elbette. Her büyük dönüşüm gibi bu da kendi zorluklarını yaratıyor. Çok doğru. Otomasyon bazı iş kollarını dönüştürürken yeni beceri setlerine ihtiyaç duyulacak. Bu kesin.
Hı hı.
Küresel tedarik zincirleri daha entegre hale geldikçe siber güvenlik riskleri artacak. Bu da bir gerçek. Farklı ülkelerin farklı regülasyonları var. Bunlar özellikle drone gibi yeni teknolojilerin yaygınlaşmasında engel teşkil edebiliyor.
Evet, standartlaşma sorunu yani.
Aynen. Bu nedenle teknolojik ilerlemenin yasal çerçeveler ve etik tartışmalarla paralel yürümesi gerekiyor, yoksa tıkanmalar olabilir.
Gerçekten de çok katmanlı bir konu. Hem müthiş fırsatlar hem de dikkatle yönetilmesi gereken zorluklar barındırıyor.
Hava kargo ve lojistik teknolojileri sürekli evrilen ve küresel ekonominin nabzını tutan alanlar. Bugün ele aldığımız başlıklar ticaretin ve teknolojinin geleceğine dair önemli ipuçları veriyor bence. Bu alandaki değişim hızını ve potansiyelini düşünmek gerçekten ufuk açıcı.
Evet, bu hızlı akış içinde hangi teknolojilerin tam olarak beklentiyi karşılayacağını, hangilerinin belki de hayal kırıklığı yaratacağını zaman gösterecek tabii.
Üzerine düşünmeye değer bir soru belki de şu: tüm bu gelişmeler ışığında diyelim 5-10 yıl sonra bir paketin dünyanın öbür ucundan size ulaşma süreci bugünkünden ne kadar farklı olacak? Ve bu farkı yaratan asıl etmen ne olacak acaba? Teknoloji mi, sürdürülebilirlik baskısı mı yoksa bambaşka bir şey mi?
Güzel bir soru, üzerinde düşünmeye değer.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir başka konuda derinlemesine bir sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.